Hanımlar beyler, günün son yarışmacısı Turan Bey'le masada baş başayız gördüğünüz gibi. Nasılsınız?
İyiyim hocam, sizi sormalı.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Ben de iyiyim. Ee, son yarışmacı olarak gelmek masaya nasıl hissettiriyor?
Ya biraz talihsiz bir tesadüf olduğunu düşünüyorum. Ben başları istiyordum en başında.
Hı hı.
Başlar gelse benim için aslında rahat olurmuş da.
Değil mi? Baştan o stresi atmak.
Söylüyorum. Evet.
Şimdi
Ya gelen soruları da görünce rahat ilerlermişim diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz.
hadi hayırlısı.
Tabii arkadan konuşmak da kolay.
Tabii. Şimdi ama kendi tecrübenizi yaşayacaksınız. Turan Bey, e, siz tavla oynuyormuşsunuz ama siz tavlayı başka türlü oynuyormuşsunuz.
Evet. Evet, Esin Hanım'la da konuşmuştuk. Tavlada hani başları normal oynuyorum fakat sonlara yaklaştıkça biraz daha yavaşlıyor. Benim satrançta da öyle, tavlada da öyle. Kimi zaman böyle sohbet ederek, başka bir konuyu tartışarak bir yandan oynamayı seviyorum.
Hı hı.
Tavlada da huyum şudur, en sona geliriz. Hesap yaparım ben. Yani zar atıyorum, sonuçta bir şans oyunu bu.
Evet.
Diyorum ki yok dört hamle sonra oyun bitecek gibi görünüyor. Yok şu kadar ihtimal var. İşte yok yetmiş ikisinde ben kazandım, bilmem kaçında sen kazandın. O şekilde konuşmayı seviyorum da.
Ha, olasılık hesaplıyorsunuz.
Evet evet hani gıcık bulanlar da var, sevenler de var.
Vücut geliştirme sporuyla ilgileniyormuşsunuz.
Evet, e, gömlekten çok belli olmasa da.
Aksine gömlekten belli oluyor.
Gömlekten be- teşekkür ederim.
Evet, rica ederim. Ee, ne kadardır yapıyorsunuz?
altı aya yaklaşıyor, altı ay olmuştur.
altı ay. Aa, iyiymiş. Daha yeni başladınız diyebiliriz o zaman.
Evet evet çaylağız da işte bakalım bir şekilde ilerletiyoruz.
Ama sürdüreceksiniz, kararlısınız.
Evet.
Harikulade. Peki bir hayaliniz var mı mezun olduktan sonra?
Ee, çok var elbette. Hani elektrik elektronik mühendisliği çok geniş bir bölüm.
Hı hı.
Ee, havacılık alanına şu an yatkınım. Ya aynı şek- aynı şekilde kendi çapımda seslendirmeyle de uğraşıyorum.
Çok güzel.
Kendim bazı metinler hazırlıyorum.
Hı hı.
Bazı kendi imkanlarımla bunları kayda da alıyorum. E, Şu an kendi çapımda yalnızca arkadaşlar arasında.
Evet. Kendi kendinize ses kaydediyorsunuz.
Evet evet hani açılmam olasıdır. Elim kulağımda da diyebilirim aslında.
Kelimelerle aranız iyi diyebiliriz o zaman.
Evet evet salgının başlangıç zamanlarından beri etimolojiyle de ilgileniyorum.
Salgının başla cümleyi herkes duydu mu ya?
Salgının...
Salgının başlangıç zamanlarından beri etimolojiyle ilgileniyorum. Distopya filmi bak, yemin ediyorum böyle başlıyor film.
Nasıl hocam?
Şey, bir böyle bir karanlık bir gelecek filmi olsa e, böyle başlayabilir bu cümleyle.
Tamam, o zaman şöyle değiştireyim o cümleyi ben.
Yo yo değiştirmeyin, gayet hoş bir cümle.
Heh, tamam. Evet.
Ee, onun altını çizmek için söyledim.
Evet, herkes de hazır olsun o zaman.
Herkes de hazır olsun o zaman diyerek iddiasını da dile getiriyor.
Evet. Etimolojiye başladım salgın zamanında.
Gerçekten etimoloji de biliyorum diyor. Herkes işine baksın diyor. Ben Turan Bey'i artık durduramam sevgili kelime severler. Ee, hazırsanız ilk sorunu bakayım. Çok güzel. Harikulade. Gerçekten e, canlılardan gidiyoruz. E, sizinki de bir canlı bo- boynunu falan kütletiyor ya. Sevgili izleyenler, tedirgin oluyorum.
Estağfurullah.
Efendim ilk dört harfli sorumuz şu şekilde.
Koç evladı.
Dana.
Koç, koç.
Koç.
Koç evladı. Bu daha ufağı var ya.
Sıpa. Yok, sıpa dendi.
Yok, koç, koyun. Koç, koyun.
Kuzu.
Ne?
Kuzu.
Kuzu doğru cevap. Efendim e, ikinci dört harfli kelimemize bakıyorum. E, Bu da cayır cayır bileceğiniz bir kelime. Buyursunlar şu şekilde sorusu. Kız kardeş.
Bacı.
Bacı doğru cevap.
Sonraki soruya geçmeden bu arada kız kardeşimle geldim.
Aa, kim kız kardeşiniz?
Şu sağdaki.
Merhaba, hoş geldiniz. Kusura bakmayın.
Bu dört yüz puan senin için.
Bu dokuz, dört yüz puanı sizin için aldı.
dört yüz puan.
İnşallah başka da alır. Şimdi alıp bırakmasın. Başka tanıdık var mı? Onlar için de puan alsaydık. Neyse ben size söyleyeceğim. Bu da şunun için olsun mu falan derim.
Tamamdır. Sonraki sorularda.
Aynen. Şimdi beş harflere geçtik. Bakayım Fransızca kökenli bir soru. Bakalım etimoloji bilgisi size yardımcı olacak mı?
Aman hocam.
Ee, şöyle sormuşuz efendim soruyu. İnce görünmek için.
Korse.
Korse doğru cevap. Helal olsun. Vallahi bravo. İkinci beş harfli sorumuz efendim Türkçe. Şu şekilde sorusu. Aksi takdirde anlamında daha çok korkutma amaçlı kullanılan bir bağlaç.
Veya ya da gibi.
Hı, evet.
Aksi halde.
Evet.
Ama Türkçe köken dediniz.
Evet efendim.
Şayet değil, Arapça o.
Bunu yap.
Yoksa.
Yoksa doğru cevap. Altı harfli ilk kelimemiz Fransızca kökenli. Sorusu şu şekilde. Bazı çiçeklerin içinde bulunan arıların bal yapmak için emdikleri tatlı sıvı ne?
Özüt, süt. Özüt,
Aa, hayır.
çiçek, polen, çiçek suyu. Dur.
Yok yok şey e, değil. Tüysüz şeftalinin adı nedir efendim? Vardır meyve sularının üstünde.
Nektar. Nektar.
Nektar doğru cevap.
Hocam bu soruyu da madem çiftçilikten bahsettik, bu yarışmanın da bir izleyicisi olan e, Sait Mutlu'ya, namı diğer Sait Baba'ya armağan edeyim.
Evet. Sait Baba'ya armağan ettik efendim bu son aldığınız puanı. Ee, çok zarifsiniz efendim. Hediye ede ede gidiyorsunuz.
Sağ olun, o sizin zarifliğiniz.
Efendim altı harfli bir diğer e, kelimemiz geliyor. E, Arapça kökenli evlerden Irak bir kelime. Buyursunlar. Kavga çıkarmaktan hoşlanan, çok konuşarak üste çıkan edepsiz.
Cür, c, cüret gibi, cırlak,
E, hayır, ilki ama başka bir harfle başlıyor o.
e, cüret gibi mi?
Yok. Yani o, öyle bir fonetiği biraz benziyor.
Şey ya,
Harf de alabilirsiniz.
zir, zürret, e, şirret.
Ş- şirret doğru cevap.
Efendim yedi harflilere geçtik. yedi harfli ilk kelimemiz İtalyanca kökenli bir kelime. Sorusu şu şekilde. Otomobilde kaput veya ön kapak.
Kaporta.
Kaporta doğru cevap. Harikulade yarışmanın ortasındayız. üç bin yedi yüz puan aldınız. Tebrik ediyorum. Çok güzel geldik buraya kadar.
Teşekkür ederim.
Harikulade. Gerçi başkalarına armağan ettiğiniz puanları da sayıyoruz değil mi e, yönetmenim? Onları da sayıyoruz. Sayıyormuşuz. Tamam, neyse onlar da sizde.
Geri alırdım yoksa.
Ay, zor alırdınız onu. Ee, ben verdirmezdim abi. Efendim çok iyi gidiyorsunuz. Bir derdimiz yok diye tahmin ediyorum ve devam ediyorum.
Valla devam edelim.
Edelim bakalım neler olacak. Efendim yedi harfli ikinci kelimemiz e, halk tabiri bir şeyler. Buyursunlar, sorusu şu şekilde. Sulu cıvık hamur ve bu kıvamdaki hamur yemekleri için kullanılan bir söz.
Jöle diyeceğim halk.
Hmm, yok.
Sulu, cıvık, hamur.
Evet. Böyle her şey karıştırılmış gibi düşünün.
Harf alayım.
Harf verelim.
Bulamaç.
Bulamaç doğru cevap. Vallahi çok güzel bildiniz. İnanılır gibi değil. Şimdi e, sekiz harflilere geçiyoruz. Kelimemiz bir bileşik kelime. Her iki kelime de Arapça kökenli ama dilimize öyle yerleşmişler ki e, hiç gidesi yok.
Buyursunlar.
Evet, sorusu geliyor şu şekilde. Sevdiğine sevdiğini söylemek.
İlan aşk.
İlanı aşk doğru cevap. Tebrik ediyorum. Peki siz hiç ilanı aşk ettiniz mi?
Aa, oralara girmeyelim hocam.
Niye? Niye girmeyelim? Ettiniz ve size kalsın.
Bana kalsın diyelim. Evet.
Hayır canım, yani kime ettiniz diye sormayacağım. Ettiniz mi diye soracağım. Sadece merak ediyorum da. Ettiniz, etmediniz. Kime ne? Tamam, devam ediyorum. Evet.
Sevdim sizi.
Sevdiniz beni.
Evet.
Ee, Semih. <laughs> Allah'tan Semih burada. Efendim sekiz harfli ikinci kelimeniz iki kelimeden oluşuyor. Mastarla bitiyor. Mek, mak, deyim. Ee, sorusu da şu şekilde geliyor. Haddini aşarak kar...
Bıktırmak. Ama deyim bu.
İki kelime demiştim ama. Haddini aşarak karşısındakini usandırmak anlamında bir deyim.
Bir şey etmek.
Harf alayım.
Deyim olduğu için mecaz var içinde. Ç harfi geldi. Ç geldi.
Tek kelime mi?
Hayır, iki kelime. Beni sevdi ya, kafası karıştı çocuğun.
Bir harf daha alayım.
Verelim, bir harf daha verelim. Rahatız çünkü. Az.
Çok olmak ya.
Aa, evet, çok olmak doğru cevap. Dokuz harflilere geçtik mi? Geçtik vallahi. Birleşik bir kelime geliyor. Ee, kelimeler birleşirken
Bu arada kaç harf aldım şimdiye kadar? Üç.
üç harf aldınız.
Tamam. Dört hakkım daha var.
Dört tane daha var. Alırsanız da bir saniye arttırmanız gerekiyor.
Tamam.
Ama yani rahat rahat gidiyoruz. Ee, efendim bu bileşik kelimeler birleşirken bir ses düşmesi olmuş. Ee, ancak o ses kaybı olmadan yazılışı da e, mevcut. Buyursunlar. Oluruna bırakmak.
Akışına bırakmak. Sallamak. Koy vermek.
Koy vermek doğru cevap. Efendim dokuz harfli ikinci kelimemiz Arapça kökenli ve sorusu şu şekilde. Defter, kağıt, kalem, mürekkep gibi yazı araç ve gereçlerinin bütünü.
Kırtasiye. Kırtasiye.
Kırtasiye doğru cevap. Ekran başındakiler için soruyu tamamlıyorum yoksa şey değil.
Yok estağfurullah.
Siz bil, ama basmadan bilince saymıyoruz biliyorsunuz. O, söyleyip basıyorsunuz ya. O yüzden ha ha pardon.
Ben sığdırmaya çalıştım o sırada.
Efendim on harflere geçtik. Bu da iki kelimeden oluşuyor. İlk kelime Fransızca kökenli, fiil Türkçe. Yani burada birleşmiş bunlar. Mastarla bitiyor. Ee, bakalım sorusu nasıl geliyor? Argo'da olumsuz yönde yönlendirmek, pohpohlanma sonucu harekete geçmek. Argo'da.
Gaza gel getirilmek gibi.
E,
Gaza gelmek.
e, e, ne?
Gaza gelmek.
Gaza gelmek doğru cevap.
Allah Allah. Tamam, güzel güzel.
Harikulade. Müthiş geldik buraya kadar. Son sorumuz on harfli, iki kelimeden oluşuyor. İlk kelime Arapça kökenli, ikinci kelime Türkçe. Buyursunlar. Yeni alınan bir şey için güle güle kullan anlamında söylenilen söz.
Hayırlı olsun.
Onlardan biri.
Harf alayım.
Harf verelim. Bu bazen laf sokmak için de söylenir.
Harf alayım.
Harf verelim.
Harf alayım.
Harf veriyoruz.
Hayra,
İyi bir başlangıç. on beş saniye.
hayra vesile olsun gibi. Harf alayım.
Evet.
Hayrını gör.
Hayrını gör. Doğru cevap. Gerçekten inanılmaz bir sonuçta averajla mı kazandınız Turan Bey?
Evet, iki saniye ile.
İki saniye ile bilinçli olarak e, finale adını yazdırdı diyebiliriz Turan Bey'e. Tebrik ediyorum. E, çok başarılı yarıştınız.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gerçekten dişli bir rakiptiniz Emrah Bey için. Emrah Bey de sizin için öyleymiş meğerse. E, gerçekten son yarışmanız hepimiz için e, e, stresli oldu. Heyecan verici oldu. Garip oldu.
Güzeldi ya, ben eğlendim ama.
Siz eğlendiniz, biz biraz tedirgin olduk açıkçası boyun kütletince.
Bir yerden sonra aktı gitti. Estağfurullah hocam. Hayır, hayır.
Rica ederim. Ee, hanımlar beyler tebrik ediyoruz gün birincimizi.